Mutfak Rotası'ndan herkese merhabalar. Bugün rotayı Anadolu'ya çevirdik. Yani gözleme yapacağız. Ee, kimi yerde otlu, kimi yerde peynirli, patatesli, kıymalı, her türlüsü her çeşidi bölgeye ve yöreye göre değişiklik gösterse de lezzeti asla değişmiyor. Yine klasik usul hamurumuzu yoğurduktan sonra ben bugün soğanlı yapmaya karar verdim. Soğanları yarım ay şeklinde doğradım, karamelize ettim. Ee, daha sonra içerisine tuz ve pul biber ekledim ve anneanne tabağıma aldım. Daha sonra hamurumu açmaya geldi. Hamurumu tabak büyüklüğünde açtıktan sonra yarısını harçla doldurdum. Geriye kalan yarısını da üzerine kapattım ve yarım ay şeklini verdim. Hop, harekete geldi. Anne usulü kenarlarında parmaklarımızla bastırdıktan sonra doğru tavaya. Arkalı önlü kızarınca alıyoruz. Sırada katmer var. Katmer için daha büyük bir hamuru daha büyük açıyoruz. Ee, açtıktan sonra oda sıcaklığındaki tereyağı her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Daha sonra kenarlardan kıvırarak bir rulo yapıyoruz. Yaptığımız ruloyu yeniden kıvırıp açmaya başlıyoruz. Ne kadar çok kıvırıp dedim değil mi? Neyse. Rulo yaptıktan sonra hop kıvırdık ve yeniden açıyoruz. Bu da doğru tavaya. Tereyağınız oda sıcaklığında olursa sürümü kolay olur. Böylece açarken de hamurunuz yırtılmaz. Tavaya aldıktan sonra arkalı önlü güzelce pişiriyoruz. Sırada en sevdiğim aşama tadım aşaması. Katmer tel tel, gözleme mükemmel. Yapmanızı tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun.